Hoş geldiniz. Ablam nerede?
Ablan yurtta Büşra'cığım. Evden bir şeyler istedi, hemen alıp çıkacağız, tamam mı?
Tamam, gelin.
Cemre gel biz seninle dolabı arayalım. Kader sen de yatağa bak. Buralara saklamış olabilir şerefsiz.
Ya ben yatağa dokunmam, pis pis.
Manyak mısın lan, arasana.
Üf, tamam be ama yastıklara dokunmam ha.
Kader tamam ben yatağa bakarım, sen şu komodine bak.
Tamam.
Dursun.
Şurada hurç var. Versene.
Kader. Hah, tamam dursun onu.
Ya üf, buldum sandım.
Bakın şuna da.
Ev gibi.